Görmüyor, görmüyor. <laughs> Fark etmedin değil mi hiç? Başladım ben. Video yapıyorum. Sen hiç görmüyorsun beni. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar biz Elif'e hiç dokunmadık. Elif, biz diğer evden bunu getirmiştik. Elif'in o itfaiye çadırını getirmiştik. Sonra Elif kendisi bunu açtı. Bunun açılması çok kolay biliyorsunuz. Kendisi bunu açtı ve içine de Elze kalesini getirdi. Çok güzel. Başka ne var? Sessiz mi olmamız lazım? Hayır canım, Elif normal oynuyor. Neden sessiz olacağız? Evet. Merhaba dedim mi arkadaşlara?
Merhaba.
Merhaba. Ama alttan senin şu saçlar görününce bu peruğun hiçbir anlamı kalmıyor biliyor musun? <laughs> Peruğu biraz öyle alman lazım ki. Senin saçların alttan görünmemesi lazım. Bir de o şey vardı ya senin hangi sarı olan saçları. Elsa peruk vardı ya senin sarı. Onda da alttan böyle senin saçlar görününce olmuyor. Görünmemesi lazım saçların ki çok daha gerçekçi olsun. Merhaba. Ne oynuyorsun bakayım söyle.
Merhaba. Ben onu Elsa.
Elsa ile oynuyorsun. Ah çok da güzel. Şimdi benim bu eve geçerkenden önceden Elif aldığım sürprizler vardı. Ama o sürprizleri açmadık. Neden açmadık? Çünkü bir türlü müsait olmamıştık. Ama ben şimdi bu itfaiye çadırını görünce o sürprizlerden bir tanesi benim aklıma geldi.
Hangisi?
Acaba nasıl bir sürpriz? Şimdi bakıyor her yere ne var ne var ne var diye. He? Bir tanesi aklıma geldi. Nasıl bir sürpriz olabilir sence itfaiye ile ilgiliyse? He? Nasıl bir sürpriz olabilir? Düşün bakayım. He? Bulamadın. Kapat gözleri o zaman.
Ben itfaiyeci.
Ne bu?
Ben itfaiyeci olacağım.
Evet, sen yoksa gördün mü Elif bunu? He? Gördün mü yoksa?
Ay.
Gösterdin mi? He? Göstermedin mi gerçekten? Hop, aç bakalım neymiş? Elif inşallah bu sana küçük gelmez. Çünkü görmeden aldım bunu. Bakalım. Oo, itfaiye şeyleri de var.
<laughs> Çok güzel. Pembe peruk.
Aparatları da var. <laughs> Bence o peruğu çıkar Elif bir kere. O peruğu çıkar. O peruk çok komik olacak onun üzerinde. Bakayım.
Opa.
Bence çık da şu dışarıda şöyle, şurada giy. Heh. Gel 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 gel. Bakayım oldu mu?
Ben
<laughs> Bakayım şöyle bir arkasını çevir bakayım. Bu da iyi de bu bizim itfaiyecilerin böyle değil galiba şapkaları ya. Elif, bu yabancı itfaiyecilerin şapkaları gibi. Bizim itfaiyecilerin şapkaları daha güzel.
Sem.
Evet, itfaiyeci Sem'in şapkası böyle, doğru söylüyorsun.
Bir kostümünü giy de ondan sonra aç çekicini. İtfaiyeci çekici var. Başka neyi var orada?
Bu.
Telsizi var. Bakayım. O telsizi galiba değil mi? Evet. Alo alo.
Alo, evet, evet.
Alo alo. Bir de el feneri var.
No, okay.
<laughs> El feneri de şey. Göstermelik el feneri Elif. Bunları takıyorsun şeyine. Kostümüne takıyorsun. Hadi bakayım giy bakayım kostümünü. Çok merak ediyorum Elif. Bir de küçük gelirse sana işimiz var.
Çok enteresan. Hayır, normal.
Dur bakayım. Aa, cırt cırtlıymış ya, iyi.
Evet.
Tut bakayım Elif şöyle sen de. Tut bakayım bir.
Kelepçe.
Bakayım. Vallahi iyi. Büyük, büyük bile gelecek.
Güzel.
İyi tamam. Küçük gelmesin de büyük gelse bir şey olmaz. Oh, cırt cırtlıymış. <laughs> O çok pratik. Çünkü neden pratik biliyor musun? Çünkü itfaiyecilerin alarm geldiği zaman hemen gitmeleri lazım böyle.
Çabuk çabuk.
Birden koşmaları lazım. Çabuk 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 diye koşmaları lazım.
Evet.
Onun için senin de çabuk böyle hemen giyinmeleri lazım onların. Oo, <laughs> çok iyi.
Bir saniye.
Önce cırt cırtını çekeceksin. <laughs> Oldu.
Bu biraz büyük.
Normal. Hayır, büyük değil kızım.
Hayır, hayır.
Bence çok güzel oldu. Bundan daha küçük olmaz. Bundan daha büyük de olmaz. Bence çok ideal oldu.
Beraber jeans çok
<laughs> Cinsle beraber evet çok değişik oldu Elif. Gerçekten. Dur onları takarsın, şu pantolonu da giy, bir tam bir itfaiyeci ol ondan sonra.
Pantolon.
Tak bakayım onu, giy bakayım onu da bir.
Pantolon.
Şu saçını toplasana arkasından bence.
Aa, bir saniye.
Saçı, bence bir saçı toplayın.
Patates.
<laughs> Düşüyordu paticik. Hı. Ha, onu istersen küçültüp büyütebiliyorsun. Bakayım. Öyle okumuştum. Ha bak burada var bak yeri, görüyor musun? İstersen bunu daha büyük daha küçük yapabiliyorsun ama Elif oldu galiba bu, değil mi? Bence Elif tam sana göre oldu. Dur bakayım. Bakayım. Çok iyi oldu Elif.
Bana yazın bir dam. Da bu yazın bana.
Ne lazım?
Bu yazın.
Oo, <laughs> merdiven lazım. Oo, iyi bari. Sana bir de gerçek itfaiyeci arabası alalım istersen. He? Yarın gidelim belediyenin orada itfaiyeye yardım edecek mi? Bu kıyafetle. He, ister misin? Bakayım.
Lütfen bana yazın.
Şu bir de su lazım değil mi? Tamam. Yarın bahçeye çıkaralım, tamam mı? Bahçeye çıkalım. Bu çadırı da çıkartalım bahçeye. Ben sana hortum getireyim.
Ama
Böyle buradan hortumu sokalım buradan içinden. Böyle buradan da çıkartalım. İleride de bir kağıt yakalım, tamam mı? Bu sen sonra kağıdı böyle söndür.
Tamam mı?
Tamam ama nasıl ben gideceğim?
Nasıl gideceksin? Çok kolay.
O zaman
Ben nasıl götür? Bir kere zaten şunun içindekileri bir boşaltalım. Gel seninle şunun içindekileri bir boşaltalım hadi.
tamam.
Bak bak. <laughs> Arkadaşlara da göstereyim onu, dur. Arkadaşlar şapkayı da yanlış takıyormuşuz. <laughs> Şimdi bir tane resme bakınca orada resimde fark ettik. Meğersem ters takıyormuşuz şapkayı. Böyle <laughs> öne doğru değil, bu tarafı ön olacakmış. Arkası galiba enseyi koruyor o zaman. Değil mi? Ensesini koruyor o zaman. Yukarıdan gelen şeylerde. Nasıl, rahat mısın şapkayla? He? O zaman binsene itfaiye aracına. Belki şimdi çağırırlar, gitmemiz gerekir. Sence gerekmez mi gitmemiz?
Biraz
Lazım mı? Gir bakayım. İyi de sen oraya yatasın diye girmedin ki içine. Bekleyeceksin sen, sürekli tetikte olacaksın. İtfaiyeciysen. Ya seni birisi şimdi yangın çıkar da acilen çağırırlarsa ne olacak? He? Heh, sen böyle sürekli tetikte olacaksın. Eğer birden bir siren sesi gelirse hemen gitmemiz gerekecek. Nasıl gideceğiz o zaman? Ah!
geldi.
Ah! Ah!
Geldi, geldi.
Oh, hemen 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 hazırlan. Hazır mısın peki? Her şeyin yanında mı? Hortumun nerede? Suyun nerede? Hemen panik olma. Hemen gitmemiz lazım. <laughs> Hadi, hadi. Hadi hemen gidiyoruz. İyi de ateş nerede? Ben ateş göremiyorum. Hiçbir yerde yangın. Adres gelmedi, bir şey gelmedi. Ne olacak şimdi? Hadi hadi hadi. İyi de sen yatıyorsun. İtfaiyeci böyle mi olur? Hadi çabuk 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 çabuk. Oo, sen çok yavaşsın. Oh, yangın buradaymış bak. Çabuk hemen çık. Çık hemen. Belki hiç orada su bile püskürtmeden söndürebilirsin. Hadi hemen koştur koştur koştur. Nasıl söndüreceksin bunları? Söndüreceksin şimdi. Bu. Yanıyor bak, yanıyor yanıyor. Bütün ev yanacak şimdi. Yanıyor. Evet, tıs, öyle söner mi canım tıs yapmakla? Şöyle su püskürtmen lazım. Ben olsam su götürürüm. Ama bu sefer de <laughs> anne canını okuyabilir. Oo, bu itfaiyeci 10 numara. Artık itfaiye sirene de gerek yok canım artık. Baksana ateşi hemen söndürdü. Bravo. Çok güzel çalıştınız. Sizi tebrik ediyorum. Sizi bu yılın en iyi itfaiyecisi ilan ediyorum. <laughs> Hayır hayır, anneyle beni kavga mı ettireceksin? Bununla kırarsın bir de onu. <laughs> İyi. Elif harbiden çok güzelmiş bu kostüm, ben sevdim. Havaya girdin yani, birden itfaiyeci havasına girdin. Değil mi? Yarın bunu ne yapalım? Yarın bunu çıkartalım dışarıya. Tamam mı? Ondan sonra sen kostümünü giy. Bahçenin bir yerine böyle şey açalım, yakalım. Ateş yakalım. Ondan sonra <laughs> hortumu da getirelim bunun içinden. O arkadan geçirelim hortumu ön taraftan. Vuuu, sen ateşi söndür öyle. Tamam mı? Suyla.
Evet.
Getir bakayım Elif, Elif. Bir saniye ver babacığım. Ben kostüme hiç bakmadım be. Getir bakayım. Gerçekten güzel yapmışlar be. Bak şuraları falan karanlıkta bunlar parlar. Şunlar görüyor musun?
Ama bu daha güzel var.
Aa, bizim var evde walkie talkie var.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Evde var ya bizim telsiz.
Evet, bunun başka Okay.
Onu kullanabilirsin. Gerçekten çok güzel olur bu. Elif bu dışarıda parlar biliyor musun? Senin bir tane de el fenerin de var. Gerçek şey gibi olur. <laughs> Aman tamam almadım. Gerçek itfaiyeci gibi olur. Sana ben bir tane de çekiç veririm bizim çekiçlerden. Cum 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 cum. <laughs> Bak kafaya bir şey düşerse ya, yağmur yangın içinde böyle giriyorsun ya, binanın içine giriyorsun ya. Yukarıdan o zaman çatıdan bir şeyler düşerse <laughs> senin kafa kırılmayacak. <laughs> Tamam. Bende var mı canım şapka, bana niye vuruyorsun? Hayret bir olaysın ya. Elif'in başı sağlam, onun için vuruyorum. <laughs> Bir şey olmaz Elif'e. <laughs> Dur. Hayır merak ettim. Şunlar karanlıkta parlıyor mu parlamıyor mu? Hadi dışarı çıkıp bir bakalım mı?
Evet.
Hadi gel. Çok karanlık. Ama itfaiyeciler korkmaz değil mi karanlıktan? Bakayım. Bak görüyor musun nasıl parlıyor? Lera baksana. Lera gel gel baksana. Nasıl parlıyor? <laughs> Öbür tarafa git bakayım Elif. Işığa doğru git bakayım. Gerçekten parlıyorsun ha var ya. Karanlıkta böyle yolda bir yerlere gidecek olsan <laughs> hiçbir şey olmaz sana. Felaket parlıyor ya, fosfora baksana. Çok güzel oldu Elif. Harbiden güzelmiş. Yarın bununla oynayalım. Çıkalım dışarıya. Ateş yakalım. Sonra sen ateşi söndür, tamam mı? Ama aslında şapkada da olsaymış fosfor güzel olurmuş. Hadi. Gidiyor muyuz?
Evet.
O anne sana fener de bulmuş bak. Alo! Ateş nerede ateş? <laughs> Ateş nerede, söndürelim.
O da ateş.
Nerede ateş? Buralarda ateş ateş yok. Hadi gel gel. Soğuk soğuk dışarısı. Hadi girelim içeri. Ateş çıktı değil. Yangın çıktı diyeceksin. Ateş çıktı değil. Ateş böyle küçük şeylere ateş denir. Yangın böyle büyük şey, büyük olduğu zaman yangın denir.
Yangın, yangın, yangın.
Yangın evet.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Yangın çıkmaması için ne yapıyoruz? Değil mi? Bir kere çocuklar hiçbir zaman ateşle oynamıyor, değil mi? Kibritle, çakmakla, ocakla çocuklar ne yapmıyor? Oynamıyor. Elif arkadaşlar hiç oynamıyor, değil mi? Ben sana önemli bir şeyden bahsediyorum. Sen bana oyun yapıyorsun. Şimdi oyunun zamanı mı? Bak bu sefer çok ciddi bir şey söylüyorum sana. Değil mi? Benim dediğimi söyler misin? Ne dedim ben şimdi sana?
Evet.
Ne dedim? Söyle hadi bakayım. Ya <laughs> şimdi böyle gülümse sevimli sevimli yok. Dedim ki çocuklar hiçbir zaman ateşle oynamıyor, değil mi? Değil mi?
Evet.
Ne yapmıyor? Kibritle oynamıyor. Çakmakla oynamıyor. Ocakla oynamıyor. Neden? Çünkü çok tehlikeli. Allah korusun, değil mi? Tamam. O zaman güzel. Öğrendiysen güzel. Beğendin mi benim sürprizimi? Kostümün gerçekten çok güzel olmuş. <laughs> Dur yavaş tamam. Dur dur. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Yarın da bununla dışarıda oynayalım. Ben çok sevdim bu takımı. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpücük gönderiyoruz size.
Bye bye. Görüşürüz.
Bay bay. Yavaş yavaş.